Şimdi adamın söylediği şu.
Spor Toto birinci Lig'in yirminci hafta maçında Boluspor sahasında Manisa Futbol Kulübü'nü ağırlayacak. on bir Ocak Cumartesi günü saat on üç otuzda Atatürk Stadyumunda oynanacak karşılaşma öncesi Kırmızı Beyazlı ekip kulüp tesislerinde teknik direktör Sait Karafırtınalar yönetiminde yaptığı antrenmanla maç hazırlıklarını sürdürdü. Antrenman öncesi açıklamalarda bulunan Sait Karafırtınalar, ligi düşündükleri yerde bitirdiklerini ancak ligin ikinci yarısının zor olacağını açıkladı.
E, ilk yarı için hedeflerimizi tutturduk diyebiliriz. E, ikinci yarı tabii bunun devam etmesi için elimizden geleni yapacağız. İyi bir hazırlık dönemi geçirdik diyebilirim. Hazırlık maçları da iyi oldu. E, çocuklar elinden geldiği kadar gayret gösterdiler. E, bunu daha önce de gösteriyorlardı zaten. E, şimdi ligin ilk maçı Manisa, hakikaten içeride e, oynayacağımız zor bir maç. Ama şöyle de bir maç, e, kazanırsak e, biz şu anda sekizinci gibi görünüyoruz ama ilk yedinin içerisindeyiz üçlü avaraja baktığımızda. En yakın rakibimiz o görünüyor. E, onunla aramızdaki puan farkını beşe çıkaracağız bizim açımızdan. E, çok önemli. Rakibimizin de haftaya bay olduğunu düşünürsek çok önemli bir maça çıkıyoruz. Oyuncularımla da az evvel onu konuştum. İnşallah bunu başarıp lige iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz.
Karafırtınalar transferler hakkında da konuştu.
Ya önce sondan başlayayım. Kaleci transferi mutlaka yapılacak. Bir tane de genç bir stoper bulabilirsek iki bin iki iki bin üç onun üzeri bir yaşta olursa tercihimiz olacak. E, yeni gelen oyuncular kendilerini kanıtlamış iyi oyuncular. E, daha önce bu ligde oynamış e, Dino'dan bahsediyorum. E, Safa'dan bahsediyorum. Alex için e, bu lige ilk defa geliyor. E, performansını hep beraber göreceğiz. E, fizik olarak hazır görünüyorlar ama takımın da son haftadan bir performansı var. E, ilk haftadan onları değerlendirmeyi düşünmüyoruz ama ileriki dakikalarda oyunu alabiliriz. E, katkı verecekleri kesin. E, İnşallah düşündüğümüz gibi olur.
Karafırtınalar ligin ikinci yarısında puan savaşı olacağını söyledi.
Ya kesinlikle. Ya bu ilk yarı da vardı bu. İkinci yarı tabii takımlar biraz daha hedeflerini büyüttüler. E, onunla ilgili yatırım yapıyorlar, ciddi yatırım yapıyorlar. Karşılığını almak isteyecekler. E, kolay bir lig olmayacak. Daha önce de maçlar kolay değildi. E, bundan sonra daha da zor olacak. E, inşallah oyuncularım bunu kolaya çevirir.